Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün dün attığım videonun öbür halini yapacağız. Çok orijinal bir fikir biliyorum. Teşekkür ederim, şu an bütün yorumlardaki alkışları görebiliyorum. Aklıma bir video konusu gelmedi ve tahmin ettiğiniz gibi annemler yine dışarı çıktı. Bu sefer de en iyi oynadığım beş karakteri göstermek istiyorum. Oyunda en sevdiğim üç karakteri tahmin edebiliyorsunuzdur ama öbür ikisini bilen pek kişi olduğunu düşünmüyorum. beşten bire doğru gideceğim işte. beşinci sırada Bull var. Yeni takım bulmam lazım. Az önceki Primo'ya dalayım dedim sinirden. beşinci sırada Bull var. Bugün savaş topunda arka bahçe olmasa Bull oynayacaktım orada da. Arka bahçede Bull oynamak <laughs> ne kadar mantıklı emin olmadığım için dedim hesaplaşma gireyim. Baktım burada özürlü map'i var. Dedim yani birazcık takımcılık olacak bu işin içinde. Sonuçta, sonuçta sekiz yüz kupada oynuyorum ama ben şu Dynamike'ı koruyacağım bütün maç. Şu an amacımı buldum. Ha mesela niye fokus yedim ben? Yani neden fokus yedim ben mesela? O su-, yani o Stu'u hiçbir... Tebrik ederiz El Primo. Beni öldürdüğün için öldün. Biri şu Stu'yu öldürse keşke. Dal öldü ya, ulti at şuna Shelly ya. Hala saldırıyor, öldürün şunu. Ya delireceğim. Ölmüyor. <laughs> Ölmedi hala. Ya oh be, sonunda öldü. <laughs> Üzerine film yapılacak bir kaçıştı ya. Dördüncü sırada en sevdiğim karakter olarak Daryl var. Daryl karakterinin ne kadar ağır siklet olarak görünürse görünsün ben Rolling Assassin olduğunu düşünüyorum. Arka bahçede çok iyi bir pick değil ama normalde Stu'nun gelip kafama takılmaması lazımdı benim planlarımın içinde. Tamam, tuttuk. Ya bir git kafamdan ya, vuramıyorsun, bir vazgeç vazgeç. Mortis? Abi bu Mortisler niye karşıya gelmiyor? Kızgın basıyor, neye kızgınsın? Beyninde tümör olduğu için mi? Sal bana şu topu, ben alayım gideyim gerçekten. Trickshot bense. Bu video çok sinir bozucu gidiyor şu an. Sal bir git kafamdan. Bütün maçtır fokusluyorum. Şu, şunu durdurabilir miyiz? Lütfen abi ya. Bu kadar berbat oynuyor ki Mortis. Kaç kupa bu, çok merak ettim. otuz altı bin kupa. Bu kadar berbat oynayamamalı ya. En iyi olduğum üçüncü karakter olduğunu düşündüğüm karakter. Bu nasıl bir cümleydi? dokuz yüz yirmi kupa Colt, o yüzden arka bahçede girmek istemedim. Harita kötü olduğundan değil ama kupam yüksek ve düşmek istemiyorum. Ya belki de Mortis videosunun bayağı izlendiğini düşününce belki de bin kupada Colt'la savaş topu girdim randomlarla falan diye bir video yapabilirim. İster misiniz? Yorumlara belirtirseniz sevinirim yine. Harita o kadar böyle kaos, her yer kaos. Abi sen oraya kadar gittin de duvar kırılmıyor ki. Abi ciddi ciddi bekleyecek misin orada? İnanılmazsın ya. Biri onun duvarını kırana kadar orada bekleyecek. Çünkü kupa kazanıyoruz ya biz, çok önemli. Şunu o aradan atsam.
Abi niye sadece savunuyorsunuz? Abim kupa kazanmıyorsunuz, vazgeç artık. Ne kazandınız şunu gözünü seveyim, ne helal. Yani kupalardan anlaşılıyor deneyimli olmadıkları. Tamam, bütün dediklerimi geri alıyorum. En iyi oynadığımı düşündüğüm ikinci karakter Dynamike. Ama bu haritada <laughs> çok iyi olmamasına rağmen dedim deneyeyim bir şeyler. Mortis'ten önce Dynamike main'dim. O yüzden birkaç bir şeyler biliyorum oynamaya dair. Ama ben Dyna Jump oynuyordum bayağı. Ondan sonra şeye geçtim. Demolition'a geçtim. Demolition'ın çok daha iyi olduğunu düşünerek. Karşıya Mortis gelmesi çok iyi olmadı. <laughs> Mortis'i pek öldüremiyorum Dynamike'la. Bizim Mortis'imiz karşıdaki... Abi ne yapabilirim ki ben bunu? Niye ulti at? Şu B'yi alsa o tara. Mortis çok böyle kanser oynuyor ya. Hasar vurmam lazım mantığı oynayan bir Mortis. Sevmiyorum bu tarz Mortis'leri. Yani lütfen kaleye girmeyin. Yanımı, yanımdakiler bütün videodur berbat. İyi gelen bir randomum olmadı. Ya adam duvara atlıyor. Şuna pası çıkarsam golü attık yüksek ihtimal. İlk ölen kişi Mortis'ti değil mi? Mortis durduramaz. Lütfen duvardan sektirme. Stun'la bekle. O Mortis ultisi neydi? Şuna bir öldürsek tamam, güzel. Çekemeseydi sıçmıştık. Zaten sıçtık da. Lan! <laughs> Tamam dur bir dakika. Şurayı açmam lazım da ultiyi alıp da geri açmak lazım. O yüzden şöyle bir şeyler yapsak. Orayı kırmadım. Şu pin çok güzel. Keşke Mortis'te de aynısı olsa. Ve en iyi olduğu düşün... E, ne? Ve en iyi olduğumu düşündüğüm karakter Mortis. Keşke yanıma dokuz level Belle gelmeseydi. Yanıma karşıdaki Stu falan gelseydi. iki bin on yediden beri oynuyorum şu oyunu ve en baştan beri hep böyle Mortis sevdim. İlk başta bende yoktu. O zamanlar Dyna oynuyordum baya. Dyna olmadığı zamanlarda da Nita main'dim hatta, hatırlıyorum. Mortis'i destansıyken çıkarmıştım ben. Baya güzeldi o zamanlar. Düz deşi sarmal yılandı. Ama biz nasıl gol attık bu arada? Ben sohbete dalmışım. Golü yedik zaten. Hem Stu hem Pi-, Piper duvarı kıracak. Tamam, ultimi doldurmuş oldum en azından. Mortis'te önemli olan şeylerden biri ultini nasıl kullandığını bilmek. Genelde bilmiyor oynayanlar. Az önceki mesela karşımıza gelen Mortis. Sadece hasar vermem gerekiyor diyen tiplerden nefret ediyorum. Biraz daha böyle pasif oynayan biri değilim ama tamam güzel, şuraları şöyle bir ulti atsam hatta tamamdır. Böyle pasif çok oynamam ama pasif oynayanlar böyle içimi daraltıyor böyle. Hasar vurmam lazım. Vaa! Video bundan ibaretti. Tamamen yani dün attığım videonun <laughs> tam tersi haliydi. Video önerileriniz için discord nokta g g slash river'dan bana ulaşabilirsiniz ve dört yüz kişi olduk o serverda. O yüzden iki yüz bin Ovo çekilişi yapıyoruz şu an. Ovo para ne deniyorsa işte ona. Dün Brawl Pass çekilişi açıklandı. Ee, benim ismim orada gözükmemiş abi, beni almadın mı falan filan diyenler olmuş da ona bir açıklama yapayım. Ben direkt videonun linkini oraya koydum. Videodaki bütün yorumları aldı. O yüzden orada görünmediyseniz alınmadınız değil. Kazanan kişi çok yorum yapmış. Bir daha böyle bir Brawl Pass çekilişi yaptığımızda Birden fazla yorumları almama tarzı bir olay. En kötü kendim koyarım tek tek, yapacak bir şey yok. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. İlk defa sizden bir şey isteyeceğim. Şu an beş bin abone olmaya çalışıyorum da Supercell'le partnerlik yapabilmek için. Eğer beş bin abone olursam videolarımın özgünlüğüne, izlenmesine ve deneyimli olup olmadığıma bakaraktan bana partnerlik veriyorlar. Ve ben bu partnerlik sayesinde aylık kodlar alıyorum. Mesela bu kodlarla çekiliş yapabilirim. Veya bu kodlarla rozet paketi açılımı yapabilirim. Bildiğim kadarıyla ikinci derece partnerliği iki bin lira veriyorlar. O yüzden yardımcı olursanız sevinirim bu konuda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra görüşürüz.